Yarın başka bir ben var. Değişirken ben hep yanımda kal.
Hep Yanımda Kal adlı yeni şarkısını piyasaya çıkaran pop müziğinin ünlü ismi Nil Karaibrahimgil, Bebek'te görüntülendi.
Sağ olun.
Bir dakika bekleyebilir miyiz?
Birazcık konuşalım ya. 2 dakika çok kısa, insanları da yormadan. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz efendim?
İyi, sağ olun. Teşekkür ederim. Çalışıyorum.
Normalleşmede geçtik artık, kafeler de açıldı.
Evet, evet. Çok şükür vallahi. Herkes çok mutlu görüyorum sokaklarda.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Ben de iyiyim. Çalışıyorum. Stüdyoma gidiyorum şimdi. Yeni şarkılarla ilgili. Güzel, heyecanlı.
Bir albüm mü olacak yoksa bir maxi single tarzı mı?
Çalışıyoruz. Single'lar olacak herhalde. Yani albüme doğru gidiyor ama yavaş yavaş işte şarkıları teker teker çıkararak gideceğiz oraya herhalde.
Ünlü popçu geçen günlerde Aleyna Tilki'ye "İşte Bu Benim Masalım" dizisi için bir şarkı hazırladığını açıklamıştı.
Aleyna Hanım'a da bir şarkı vermiştiniz.
Evet, evet.
Onda son durum nedir? Söylendi mi o?
Daha söylenmedi. Dizinin son bölümünde söylenecek. Onu da heyecanla bekliyorum.
Karaibrahimgil, Retrograde adlı ilk İngilizce şarkısını piyasaya çıkaran Aleyna Tilki'ye destek verdi.
Yeni bir şarkı çıkardı bu arada, İngilizce dinleme fırsatınız oldu mu kendisi de?
Henüz dinleyemedim. Çok güzel. Yani İngilizce yapmak gerçekten niye yapmıyoruz ben de bilmiyorum. Yapmalıyız bence, denemeliyiz hepimiz.
Peki.
Nil Karaibrahimgil, Reynmen ve Enes Batur gibi sosyal medya fenomenlerinin şarkıcılık yapmasını da değerlendirdi.
Ne yapsam nafile, bomboş, bir görsen halimi keşke.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Bu son dönemde biliyorsunuz birçok aslında sosyal medya fenomenleri, YouTuber'lar da şarkı çıkardı. Çok artık hani kaba bir tabirle ayağa düştü şarkıcılık gibi hep açıklamalar var. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Ben öyle düşünmüyorum ya. Şarkı söylemeyi seven, şarkı yazabilen, eğer şu anda bunu göstereceği bir mecrası, paylaşacağı bir yer varsa niye paylaşmasın? Bence kimsenin tek elinde değil.
Sizin dinlediğiniz var mı hiç beğendiğiniz?
Yok. Çok takip etmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Anladım. Peki, çok teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere.